Birinci soruda bize aşağıdakilerden hangileri e, kuvvet birimi olan Newton yerine kullanılabilir demiş. Burada soruyu çözebilmek için işte volt neyin birimiydi? Potansiyel farkın, Coulomb yükün, metre yolun. Bu şekilde dönüştürüyorum. Volt gördüğüm yere V, Coulomb gördüğüm yere Q, daha sonra e, metre gördüğüm yere X yazdım. Neye eşit olmasını bekliyoruz? F, yani kuvvete, Newton olmasını bekliyoruz biriminin. İçler dışlar çarpımı yaptım. F çarpı X eşittir ne oldu? Q çarpı V. Burada F çarpı X bizim için işi ifade ediyor. Benzer şekilde paralel levhalarda Q çarpı V de bize e, yük üzerinde yapılan işi ifade ediyor. Dolayısıyla birinci öncülümüz buradan doğru olmuş oldu. İkincisine bakalım. Joule bölü metre. Joule gördüğüm yere enerji olduğu için E, metre gördüğüm yere yine X yazıyorum. Eşittir F midir bakalım. Buradan E eşittir F çarpı X oldu. Harcanan enerji E eşittir yapılan iş ya da yapılan iş eşittir kazanılan enerji oluyor mu? Evet oluyor. Dolayısıyla bunu da aldım. Sonuncusuna bakıyorum. Sonuncusunda watt çarpı saniye bölü metre demiş. Watt gücün birimi çarpı P çarpı T bölü dedim. Sonrasında X eşittir F midir? Zaten güç birim zamanda yapılan iş, onu zamanla çarparsanız yapılan toplam iş yani enerjiyi hesaplamış olursunuz. O yüzden P çarpı T eşittir F çarpı X midir? Evet, bu zaten yapılan işi ifade ediyor. Burası da benzer şekilde iş ifadesidir. Dolayısıyla üçüncüsü de doğru olmuş oldu. İkinci soruya bakalım. Şimdi ikinci soruda bize paralel levhalar arasında noktalar vermiş. Bu noktaların elektrik alanlarını sıralayın demiş. Yapmam gereken artılardan eksilere doğru düzgün bir şekilde elektrik alan çizgilerini çiziyorum. Sonrasında şunu kontrol ediyorum. Elektrik alan çizgileri levhalar arasına düzgün dağılmış. Her yerde eşit dağılım göstermiş. Homojen bir dağılım göstermiş. Dolayısıyla paralel levhalar arasında her noktada elektrik alan şiddeti aynı büyüklüğe sahiptir. O yüzden sıralamam, yani burada noktaların yeri fark etmeksizin nerede oldukları levhalar arasında her yerde elektrik alan şiddeti eşit olduğu için K eşittir L eşittir M sıralaması yapıyorum. Diğer soru, üçüncü soru, bize iki tane e, türdeş levha vermiş. Bu levhaları birleştirmiş ve bunları nereden asarsak dengede kalır bunu sormuş. Kısaca ağırlık merkezini sormuş. Bunun için buradakiler levha olduğu için levhaların alanını hesaplıyorum. Bunun alanını hesaplarsak pi r kareden pi yerine üç, r'nin karesi yerine de şurayı ikiye alırsam ne oldu? dört eşittir on iki oldu alan. Daha sonra şunun alanını hesaplıyorum. Ağırlık merkezini tabana bir, tabana iki noktasından gösterdim. Ee, şu tabana baktığım zaman üçgenimin tabanı Buradaki dairenin çapı ile aynı. Dairenin çapı kaç birim? Yarıçapı iki ise çapı dört birim. Dolayısıyla dört çarpı yüksekliği kaç? üç. dört çarpı üç bölü iki yaptığımda burası da kaç geldi? altı. Şimdi altı ile on iki için altı iki adım giderse, yani altı M'ye gelirse on iki bir adım gidecek. Yani N'ye varmış olacak. Dolayısıyla M ile N arasında bir yerde buluşacaklar. Ağırlık merkezi M ile N arasında, yani M ile N arasında bir yerden asarsak bizim cismimiz dengede kalır. Şimdi dördüncü soru için biraz uğraştırıcı ama yapılamayacak bir soru değil. Öncelikle şuradan K noktasından başladım. Çünkü K noktasında rayın tepki kuvveti sıfır demiş. O yüzden dedik ki aşağı doğru cismimin ağırlığı M G, yukarı doğru da işimi kolaylaştırmak için hayali kuvvetim F merkez kaçı çizdim. Eğer ikisi birbirine eşit olursa o zaman buradaki tepki kuvveti sıfır olabilir. Yani en tepede K noktasında merkez kaç M G'ye eşit. Merkez kaçı ben orada merkezcil kuvvet yerine aldığım için üçüncü öncülüm burada doğru oluyor. L noktasına geldiğim zaman L noktasına geldiğim zaman K'dan L'ye doğru cismim inerken biraz hız kazanacak. Yani biraz enerji kazanacak. Dolayısıyla buradaki bileşke kuvveti bulabilmek için ne var? Aşağı doğru M G var. Merkeze doğru da merkezcil kuvvetim var. İkisinin bileşkesini arayacağım. Önce merkezcil kuvveti bulmam gerekiyor. Bunun için tepedeki hıza ben V dedim. Dolayısıyla burada tepede merkez kaç neye eşitti? M V kare bölü R. O da neye eşittir dedik? M V kare bölü R'de neye eşitti? M G'ye, cismin ağırlığına. M G dedim. M'leri buradan sadeleştirdim. V'nin karesi eşittir ne oldu? G çarpı R oldu. Sonra kullanacağım bunu. L noktasına geldiğim zaman R kadar, yarıçap kadar aşağı düşmüş olacağım. O yüzden tepedeki enerjim nedir? bir bölü iki M V kare bir kere kinetik enerjim var. Artı bir de şurada görüldüğü gibi R kadar yüksekteyim L'den. Yani potansiyelim M G R kadar potansiyelim var. Eşittir. L'ye düşerken bunlar neye dönüşüyor? İkisi de kinetiğe dönüşüyor. O yüzden bir bölü iki M V L'nin karesi dedim. Burada V'nin karesi gördüğüm yere şuradan getirip G R yazarsam buradan V L kare eşittir üç G çarpı R çıktı. Böylece buradaki merkezcil kuvveti hesaplayabilirim. M V kare, V kare yerine ne yazacağım? üç G R yazacağım. M üç G R bölü R dediğim zaman içe doğru ne çıktı? İçe doğru üç M G merkezcil çıktı. Aşağı doğru da M G var. Bunların bileşkesi iki M G'dir demiş. Görüldüğü gibi bunların bileşkesi iki M G değil. O yüzden birinci öncülü eledim. Şimdi diğer durumu değerlendirelim buradan sonra M noktası için. M noktası için bir enerji dönüşümü daha yapmak zorundayım. Ne diyeceğim? En tepeye çıktığım zaman en tepede neydi? Bir kinetik enerjim vardı. bir bölü iki M V kare. V'nin karesi yerine yine G çarpı R'yi yazacağım. Artı M noktasından ne kadar yüksekteyim baktığım zaman iki R yüksekteyim. Yani potansiyelimde ne oldu? M G çarpı iki R oldu. Eşittir. M de kinetiğe dönüşecek. bir bölü iki M V M'nin karesi dedim. Buradan işlemlerimi yaptığım zaman V M eşittir ne gelecek? beş G çarpı R gelecek. Şunun karesini de ekleyeyim buraya. Böylece M'deki merkezcil ya da merkez kaç diyeyim işimi kolaylaştırmak için. Merkezcili ne buldum? M, V'nin karesi yani V M'nin karesi şuradan alacağım. beş G R bölü R dedim. R'ler gitti, aşağı doğru ne geldi? beş M G. beş M G nereden geldi? Merkezcil yani merkez kaç hayali kuvvetimiz. Artı bir de cismimin ağırlığı var M G. Toplam raya yaptığım baskı ne oldu? altı M G oldu. Dolayısıyla rayın tepkisi de altı M G olmuş oldu. Cevabımız iki ve üç çıktı burada. Beşinci soruda bize e, şekildeki sistemi vermiş. Şuradaki buz, sürtünme yok bu arada. Buradaki buz erirse şuradaki ip gerilmesi T ve sistemin ivmesi A için ne söylenebilir demiş. Şimdi öncelikle net kuvvet küçüldüğü için beklentimiz şu. Eğer net kuvvet küçülüyorsa burada e, ivmenin de küçülmesi, yani F eşittir M A'dan F küçülüyorsa A'nın da ivmenin de küçülmesini bekleriz. O yüzden A için eğer azalır dersek A için azalır dersek zaten şuradaki T'yi hesaplarken şunun kütlesine M dersek T eşittir M çarpı A'dan hesaplıyoruz. Dolayısıyla A'nın azalması demek T'nin de azalması demektir. Şimdi altıncı soruda şöyle hikayesi sorunun. Cismi E kinetik enerjisiyle ben buradan fırlatıyorum. Cismim şuradaki M, N ve S sürtünmeli yolunu geçip T'ye kadar çıkabiliyor. Sonra T'den geri döndüğünde de M'ye gelip duruyor. O yüzden ben şuradan başlamak istiyorum. Şimdi cismimi T'de hayal ediyorum. Cismim T'ye geldi, durdu. Buradan sıfırdan başladı, hızlandı. Sonra burada yavaşlayıp durdu. Yani şurada sürtünme ile harcanan yol için E sürtünme eşittir iki M G'lik enerjimi çalmış görünüyor. Çünkü T'ye baktığım zaman ne kadar yüksekteyim? Özür dilerim, şuraya da H'ı da ekleyeyim. Baktığım zaman T'ye ne kadar yüksekteyim? iki H yüksekteyim. Yani ne kadarlık bir potansiyelim var burada? Çünkü buradan bırakıldığımda geldiğim T'ye çıktım ve durdum. Buradaki potansiyelim iki M G H. Bu iki M G H'ın tamamı geri döndüğümde N, M noktasına kadar kayboluyor. Yani sürtünme bu iki M G H'ın tamamını çalmış oluyor. O halde bu sürtünmeli yolda harcanan enerji artık benim için iki M G H. Şimdi başa dönelim. Burada E kadar kinetik enerjim vardı. E dedim. Artı iki M G H, iki H yüksekte olduğum için iki M G H potansiyelim vardı. Eşittir dedim. Karşı tarafa çıktığım zaman ne oluyor bu? Karşı tarafta iki M G H potansiyel artı bir de neye dönüşüyor? Sürtünmeye. Peki bu sürtünmede ne kadar harcanıyordu bu yolda? iki M G H. Onu da getirip buraya iki M G H diye ekliyorum. Buradan işlemleri yaptığımda E'nin değeri ne çıktı? iki M G H çıktı. Son durumda bize diyor ki cismi L'den fırlatın, cisim V'ye kadar çıksın diyor. O zaman buradaki kinetik enerjiye soru işareti diyorum. Soru işareti artı ne kadar yüksekteyim L'de? H kadar. O yüzden M G H dedim. Eşittir. Sürtünmeli yolda ne kadar harcayacağım? iki M G H. Peki ne kadar yükseğe çıkacağım? üç M G H da burada potansiyel lazım bana. üç H yükseğe çıkacağım. üç M G H dedim. Soru işareti buradan ne geldi? dört M G H. E'ye biz iki M G H demiştik. dört M G H nedir? iki E. Yani buradan iki E'lik bir enerjiyle fırlatılırsam eğer V noktasına kadar çıkabilirim. E, yedinci soruda yedinci soruda bize e, bir indüksiyon E M K'sı üretebileceğimiz düzenek vermiş. Ama burada şu önemli. Şuradaki diyot önemli. Diyot için şunu söyleyeyim. Diyot hangi yönü gösteriyorsa okun yönü, yani diyot ok şeklinde gösteriliyor. Sadece o yönde akım geçirir. Yani şu okla gösterdiğim yönde akım geçirir diyot sadece. Dolayısıyla burada hangi yolu kullandığımızda ok yönünde akım üretiyorsa lamba o zaman yanar. Mesela burada şu öncüllere baktığımız zaman bu öncüllerin hepsi de normalde E M K üretir. Yani normal şartlarda bizim buradaki çerçevenin içinden geçen şu çarpıların sayısını değiştirmemiz akım üretmemizi sağlar. Sıkıntı yok. Ama burada özellikle akımı ok yönünde üretmeliyiz ki lamba yansın. Oka ters yönde üretirsek şu diyot denilen alet onun geçmesine izin vermiyor. O yüzden sağ elimin dört parmağını şu şekilde bakın. Şu şekilde sağ elimin dört parmağını şu akım yönüne koyduğum zaman baş parmağım dışarıyı gösteriyor gördüğünüz gibi. Bu ne demek? Benim Ok yönünde akım oluşturabilmem için manyetik alanımın baş parmağımla gösterdiğim dışa doğru olması gerekiyor. O yüzden tek tek deneyelim. Öncelikle eksi x yönünü deniyorum ben. Eksi x yönünde deneyelim. Şimdi eksi x yönünde çekersem ben bu çerçeveyi, içinden geçen çarpıların sayısı ne yapar? Artar. Peki çerçeve artışa karşı nasıl tepki gösterir? Azaltmak ister. Yani çarpılar içe doğru. İçe doğru çarpıların sayısı arttığı için biz ne yaparız? Çerçeve olarak dışa doğru bir şey üretiriz. Dışa doğru bir şey ürettiğimizde dört parmağım okun yönünü gösteriyordu. O yüzden eksi x yönünde çekmek bize uydu. Eksi x yönünde çektiğim zaman çarpıların sayısı arttı. Böylece ok yönünde akım üretmiş oldum. O yüzden ikiye aldım. Diğerlerine baktığım zaman artı x yönünde çekersem çarpıların sayısı azalır. Çarpıların sayısı azalırsa bulduğum yönün tersine akım üretirim. Bunu da diyot geçirmez. Sonuncusuna bakıyorum. Manyetik alan şiddetini azaltmak. Çarpıların sayısını azaltmak yine zaten birinci öncülle aynı etkiyi yaratır. Dolayısıyla yine akım üretir ama ok yönünün tersine ürettiği için lambanın yanmasını sağlamaz. O yüzden cevabım yalnız iki oldu. Sekizinci soruda, sekizinci soruda şöyle söylüyor. Bir dalga leğeninde ikinci düğüm üzerindeki bir noktanın üçüncü düğüm çizgisi üzerinde oluşması için demiş. Şimdi şöyle bunları sıralarken ne yapıyordum? Şöyle merkezi saçak, sonra merkezi saçaktan sonra ne geliyordu? İşte birinci düğüm çizgisi, birinci dalga katarı şeklinde devam ediyordu. Dolayısıyla nokta nokta ilerlediğim zaman şöyle bir durum var. İkinci düğüm çizgisi buraysa üçüncü düğüm çizgisi buradan sonra gelen bir nokta. Bize diyor ki ikinci düğüm çizgisi üzerindeki bir nokta üçüncü düğüm çizgisi üzerine kaysın. Yani iki, üçün olduğu yere doğru kaysın istiyor. Bu da nasıl mümkün? Şu aradaki mesafeleri biz nasıl ölçüyorduk? Dalga boyuna bağlı olarak ölçüyorduk. Örneğin ardışık iki e, düğüm çizgisi arasındaki mesafe neydi? Lambda bölü iki. Mesela üçüncü düğüm çizgisi ile ikinci düğüm çizgisi arasındaki mesafe ne kadar? Lambda bölü iki kadardı. Yani lambda bölü iki kadar olduğuna göre bu mesafeleri belirleyen lambda. O yüzden ikinci düğüm çizgisi üçüncünün olduğu yere kaysın istiyorsak şunların aralığını artırmamız lazım. Yani lambdayı artırmamız gerekiyor burada. Lambdayı artırmak için frekansı arttırmak demiş. Frekansla dalga boyu ters orantılıdır. O yüzden bu olmaz. Çünkü ne kadar sık dalga üretirsek dalgalar birbirine o kadar yakın olur. Yani frekans bir saniyede üretilen dalga sayısı olduğu için burada e, tam tersi frekansla dalga boyu ters orantılıdır. İkincisine bakıyorum. Leğene su eklemek. Leğene su eklersem hız artar. Hız artarsa dalga boyu artar. Dolayısıyla ikincisi oldu. Üçüncüsü zıt fazlı yapmak. Faz farkı yaptığımız zaman, yani faz farkı oluşturduğumuz zaman e, merkezi e, saçağın yerini değiştirmiş oluruz sadece. E, dolayısıyla ikinci düğüm çizgisi üçüncü düğüm çizgisinin yerine gelmiş olmaz.
Dolayısıyla yanıtımız burada yalnız iki oldu. Yani ben bunu e, cevap anahtarından farklı düşünüyorum. Cevap anahtarı yanlış hatırlamıyorsam yalnız bir demişti. Dokuzuncu soru. Şimdi dokuzuncu soruda demiş ki hangileri doğrudur? Yani aşağıda verilen öncülerden hangileri doğrudur? Burada şuna dikkat ettim. Sürtünme kuvveti M G sin alfadan, M G sin alfa nereye doğrudur? Cismi rampadan yani eğik düzlemden aşağı çeken kuvvet. Sürtünme de bunu durdurmaya çalışan F S. Şimdi F S daha büyükse V sıfır hızından diyelim ki V sıfır yirmi. Düzgün bir şekilde yavaşlayacağız. Nasıl? Mesela ivmemiz beş olsun. Beşer beşer yavaşlıyorum. on beş, on, beş, sıfır şeklinde rampada yavaşlayacağım. Düzgün yavaşlıyorum görüldüğü gibi. Burada cismin momentum büyüklüğü azalır demiş. Momentum neydi? M çarpı V. M çarpı V'de M değişmiyor. Kütle değişmiyor ama hız küçüldüğü için evet çizgisel momentumumuz azalır. Eşit zaman aralığında itme sabit kalır demiş. İtme neydi? İtme momentumdaki değişmeye eşitti. Şimdi bu kütle sabit olduğuna göre hızdaki değişmelere bakacağız. Eğer zamanla hız düzgün değişiyorsa o zaman belli zaman aralıklarındaki itme de sabittir. Buraya bakıyorum yirmiden beş azalmış, beş azalmış, beş azalmış. Yani her saniyedeki azalma düzgün olduğu için eşit zaman aralıklarında itme sabit kalmıştır. Çünkü momentum düzgün değişmiş. Mekanik enerji sabit kalır demiş. Bunu çöpe atıyorum. Çünkü sürtünmenin olduğu bir düzenekte mekanik enerji sabit değildir. Kayıp var çünkü. onuncu soru. onuncu soruda bize bir grafik vermiş. Burada dikkat edersek sıfırdan başlamış, düzgün bir şekilde artış göstermiş. Dünyanın merkezi burası. Dünyanın merkezinden yukarıya doğru çıkıldıkça ivme ne yapmış? Artmış artmış ve dünyanın yüzeyinde, burası dünyanın yüzeyi. Dünyanın yüzeyinde ne olmuş? Maksimum olmuş. Sonra dünyadan uzaklaştıkça atmosferin dışına doğru tekrar azalmış. Burada K noktası G üç ivmesine sahip olabilir demiş. Şimdi G üç ivmesi nerede? Dünyanın yüzeyinde. Bakalım e, K noktası dünyanın yüzeyinde mi? Evet, K noktası ekvatora yakın dünya yüzeyinde bir yerde. O yüzden G üç ivmesine yakın bir değer alabilir. Birinci öncülü alıyorum. Sonra devam ediyorum. E, M G üç ivmesine sahip olabilir demiş. G üç dünyanın yüzeyi için geçerli bir ivmeydi. Bakıyorum M noktasına ne demiş? M atmosferin dışında bir yer demiş. Yani M atmosferin dışında bir yerse eğer M noktası, dolayısıyla dünyanın yüzeyindeki ivmeye sahip olamaz. Çünkü ne yapmış? Gittikçe azalmış buradan gördüğümüz kadarıyla. Dolayısıyla bu yanlış diyorum. Son olarak L G iki ivmesine sahip olabilir demiş. G ikiye baktığım zaman dünyanın merkezine oldukça yakın bir yerde küçük bir ivme. Peki L neredeki bir nokta? L kutuplara yakın, dünya yüzeyindeki bir nokta. Yani L Burada L e, G üç ivmesine yakın bir ivmeye sahip olabilir. Dünyanın yüzeyinde çünkü L, kutba yakın demişiz. Dünya yüzeyindeki bir yer yüzeye yakın ivme, yani G üçe yakın bir ivmeye sahip olur. G iki ise dünyanın merkezine yakın bir ivme burada. on birinci soruda e, yine bir e, E M K, e, indüksiyon E M K'sı üretmek için kurulmuş bir düzenek var. Burada N'den S'ye doğru manyetik alan çizgilerimiz var şu şekilde. Bu manyetik alan çizgilerinin çemberden geçen, çember dediğimiz burada şu e, görmüş olduğunuz kapalı alan, çember diyoruz ama burada bir dikdörtgen bir alan var. Fark etmez. Sonuç itibariyle kapalı bir çerçeveden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısı değişirse eğer bir E M K elde ederiz. E M K'nın formülü şuydu. E eşittir eksi N çarpı delta fi bölü delta T. N zaten şu çerçevelerin sayısı. Burada bir çerçeve olduğu için almayabiliriz. Delta fi yani şu manyetik alan çizgilerinin sayısındaki değişim, delta T'de zaman. Zamanla bu çizgilerin sayısı değişirse telde bir E M K elde ederiz. Diyor ki alternatif akım düzgün manyetik alandaki halkanın, yani şu çerçevedeki akı değişimine bağlıdır diyor. Evet, buradaki çizgilerin sayısı, yani ben çerçeveyi döndürdükçe, şu çerçeve döndükçe içinden geçen çizgilerin sayısı değiştiği için ben burada bir e, indüksiyon E M K'sı, bir indüksiyon akımı üretmiş oluyorum. Birinci öncül doğru. İkincisinde demiş ki A C akımın frekansı halkanın dönme hızına bağlıdır. Şimdi burada ben bu çerçeveyi döndürdükçe çizgilerin sayısı artacak, azalacak. Bu süreç sürekli tekrar edecek. Dolayısıyla benim alternatif akımımın yönü de sürekli değişecek. Çerçeveyi ne kadar hızlı döndürürsem bizim akımımızın yönü de, ürettiğimiz akımın yönü de o kadar hızlı değişecek. Dolayısıyla alternatif akımın frekansı halkanın dönme hızına bağlıdır. Son olarak buradaki e, akım üretme mantığının öz indüksiyon olduğunu söylemiş ifade, ama öz indüksiyon neydi? Öz indüksiyon akımı I eşittir eksi L çarpı bu öz indüksiyon katsayısı. Bizi ilgilendiren kısım daha çok delta I bölü delta T kısmı. Öz indüksiyon devredeki akım değişimi sonucu oluşur. Dolayısıyla buradaki mantık neydi? Buradaki mantık şu çizgilerin sayısı, yani manyetik akıdaki değişime dayalı. O yüzden üçüncü öncülü almadım. on ikinci soru. on ikinci soruda bize şöyle merkezin hızına bir yuvarlanan bir cismimiz var. Merkezin hızına ben iki V diyorum. Dolayısıyla tekerleğin üstünde bir yer seçersek oranın hızı da iki V merkezle aynı olacak. Tam arada verilen şu noktanın hızı ise ikisinin arası, yani V iki, çünkü baktığım zaman R ile doğru orantılı bir şekilde benim hızım dışa doğru e, artıyor ama merkezin ilerleme hızı iki V, unutmuyorum. Bu ilerleme hızı. Şurada verdiklerimse dönme hızı. Yani benim merkezimin ilerleme hızı iki V. Diğer noktaların dönme hızı ise mesela O noktasının dönme hızı sıfır.
Yukarı doğru çıktıkça dönme hızı ne yapıyor? Yarıçapla doğru orantılı artıyor. Benim merkezimin ileri doğru gitme, yani ilerleme hızı ise buradaki en dıştaki tekerleğin dışındaki bir noktanın dönme hızıyla aynı. Bize neyi sormuş? Yere göre hızları. Yere göre hızları sormuş. O noktasının yere göre hızı. O noktası dönmüyor. Sadece ne yapıyor? Sadece ilerliyor. Öteleniyor. O yüzden iki V diyorum onun hızına. Şimdi K noktasına baktığım zaman K noktası hem dönüyor hem ilerliyor. Peki neyle dönüyordu? V hızıyla dönüyor. Peki hangi hızla ilerliyor? İleri gidiyor. iki V merkezin hızıyla da ileriye doğru gidiyor. Dolayısıyla buraya da ne dedim? V artı iki V. Aynı yönlü olduğu için vektörlerimi topladım. Ne geldi buradan? iki bölü üç geldi yanıtım. Şunu unutmayalım. Burada yazdığım iki V tekerleğin öteleme, ilerleme hızı. Yani basitçe şöyle söyleyeyim. Mesela tekerleğimizin şuradaki dönme hızı iki V ise arabamızın ilerleme hızı da iki V'dir. Bu mantıkla yaptık. Şimdi sıradaki sorumuz on üçüncü soru. Soruya bakarsak bizim biraz önceki soruda da yazmış olduğum, şurada yazmış olduğum bu formül burada da kullanıyoruz. Delta fi bölü delta t bize neyi veriyor? İndüksiyon akımını, indüksiyon E M K'sını veriyor. Bu da zaten indüksiyon akımına neden oluyor. Buraya baktığım zaman ne yapmış? Düzgün bir şekilde zamanla akı değişimi düzgün. Yani benim burada ürettiğim indüksiyon akımı sabit. Aynı şekilde şuraya bakıyorum. Burada da düzgün azalmış. Burada da sabit. Yani burada şöyle bir e, kural yok. İşte manyetik akı artarsa akım artar, manyetik akı azalırsa azalır diye bir kural yok. Önemli olan şu. Aslında şunun grafiği bu. Ben bu çerçeveyi döndürdükçe, çerçeveyi döndürdükçe çizgilerin sayısını değiştiriyorum. Eğer zamanla çizgilerin sayısı düzgün artıyor, düzgün azalıyorsa ürettiğim indüksiyon akımı da sabittir. O yüzden burada da burada da sabit aldım ben akımı. Dolayısıyla şu öncüllerin ikisi de çöp oldu. Son olarak ikincisine bakarsam burada akı hiç değişmemiş. Çizgilerin sayısı hiç değişmemiş, bu alandan geçen çizgilerin sayısı. Dolayısıyla, dolayısıyla burada bir indüksiyon akımı da üretemedim. Yani burada E M K sıfır. Dolayısıyla indüksiyon akımı da yok. Son sorumuz. Son soruda olay toplam on saniye sürüyor. Şunu bileşenlerine ayırdım. Şurasına dedim ki bu bileşen kırk. O zaman şu kısım için, şuradaki şuraya gelene kadarki kısım için bu tepeye çıkması kaç saniye sürecek vatandaşın? kırk ile attığım için yukarı doğru dört saniye. Şurası ne kadar? Burası da dört saniye. dört, dört, aşağı şuraya ne kalıyor? iki saniye. Şimdi ben şu tepeden itibaren serbest düşme yaptığını düşünürsem ilk dört saniyede şurayı alacak. Son iki saniyede de burayı. O yüzden ilk dört saniye için şöyle diyorum. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Yani nereyi düştük şu an? Şurayı düştük. Geriye ne kaldı? iki saniye. Orası için ne diyorum? kırk beş, elli beş. Topladım bunların ikisini. Toplam yüz metre etti sonucum.